Ordu'da yerli ve yabancı turistlerin ilgisini çeken Ters Ev ziyaretçilerin akınına uğruyor. Ayrıntıları alacağız. Haber muhabiri Mahmut Erdoğan karşımızda.
Ordu'nun turizmine katkı sunması için geçtiğimiz Haziran ayında yapılmıştı Ters Ev. Ziyaretçilerin akınına uğruyor. Tabii Covid on dokuzla mücadele ve normalleşme sürecinde yine müzeye gelenler ateş ölçümü, sosyal mesafe kuralları ve maske takımıyla birlikte buradaki ters eve girişleri gerçekleştiriyor. Hemen girişte yine bir fotoğraf bölümü oluşturulmuş durumda. Buraya ilk geldiğinizde hemen evin önünde fotoğraflarınızı çekiyor. Hatta kendi fotoğraflarınızı çekebiliyorsunuz. Önemli bir rekreasyon alanında yapıldı aslında ters ev. Hemen sol tarafa doğru baktığımızda teleferiğin olduğu bölgeyi ve şehrin teras niteliğindeki Boztepe'ye kadar çıktığını ve orada da uzun kuyrukların olduğunu görüyoruz. İşte oradan yöresel hediyelik ürünlerini aldıktan sonra buraya ters eve geliyorlar. Gördüğünüz gibi burada her şey ters. Yani evin bir bahçesi var. Gördüğünüz gibi araba yine garajda ters duruyor. Dışarıdaki masada ters. Şimdi evin içerisine gireceğiz biz kameraman arkadaşım Ekrem Aslan'la birlikte. Evin içerisinde girdiğimizde de aslında zaman zaman buraya gelenlerde de bir denge kaybı oluyor. Çünkü bir yanlık, bir terslik var. Adı üzerinde ters ev olmasından dolayı yüz elli metrekare alan içerisinde yapılmış olan bir ev burası. İlk başta geldiğimizde çocuk odalarıyla ve salonla karşılaşıyoruz. Gördüğünüz gibi aslında çocuk odası üst katta ancak ters olduğu için ev zemine gelmiş durumda. Burada yine bir genç odasında olduğunu görüyoruz. Eğer üst kata doğru çıktığımızda ise üst katta oturma salonları, mutfaklar ve banyo var. İşte onlar da yine ters bir şekilde yapılmış. Şu ana kadar açıldığı günden bu zamana kadar yaklaşık bir yıllık zaman zarfı içerisinde yaklaşık yüz altmış bin ziyaretçinin buraya gelerek bu ters evi ziyaret ettiğini de belirtmiş olalım. Buraya gelen vatandaşlar bolca fotoğraf çektirmeyi de ihmal etmiyorlar. Şimdi gördüğünüz gibi ters evin mutfak kısmındayız. Masa tavana monte edilmiş durumda. Tabaklar, çatallar, kaşıklar burada. Mutfak gördüğünüz gibi ters ve insanlar buraya geldiğinde bu kısma doğru aslında bir denge kaybı da yavaşça yaşıyorlar. Şimdi odanın yatak odası ve banyo kısmı da var elbette. Yani bütün odalara baktığımızda bu tersliği görme şansına sahip olabiliyorsunuz. Hakikaten son derece ilginç bir durum olduğunu belirtelim. Bölgeye gelen yerli ve yabancı turistler de buradaki bu ters evin görüntüsünü görmekten, burada fotoğraf çektirmekten son derece mutlular. Biz şimdi oturma odasında bakın iki kişinin gelip kahvelerini içebileceği bir noktayız ama kahve fincanları ters durduğu için şu anda böyle bir imkanımız yok. Geniş bir rekreasyon alanında yapılmış olan ters evde dışarıda yine e, teleferiğin olduğu nokta, yöresel ürünlerin ve eşyaların olduğu nokta ve ters evin olduğu nokta ile birlikte önemli bir noktanın burada bir araya getirildiğinde belirtmiş olalım. Geçtiğimiz yıldan bu zamana kadar yaklaşık yüz altmış bin yerli ve yabancı turistin buraya gelerek buraları ziyaret ettiğini belirtelim. Pandemi sürecinden dolayı kapanmıştı.
bir Temmuz'da açıldı. bir Temmuz'dan şu ana kadar ise Ters Ev'i ziyaret eden ziyaretçi sayısının yaklaşık on bine yaklaştığını da belirtmiş olalım. Yine bakın bir aile geldi. İlk girişteki fotoğraf çekimlerini gerçekleştiriyorlar ve bir hatıra da onlar olmuş olacak. Tekrar dönecek olursak görmüş olduğunuz gibi önemli bir rekreasyon alanında önemli bir turizm faaliyeti ve Ordu'nun tanıtılması için önemli bir çalışmanın olduğu bilgisini paylaşıp sözü Ordu'dan tekrar İstanbul'a size bırakalım.